Herkese merhaba arkadaşlar. 18 Temmuz Cumartesi Ankara programıyla bir aradayız. Ankara'da 11 tane koşunun olduğu, önemli koşularında olduğu bir program var arkadaşlar. İki tane de altılısı olacak Ankara'nın. Birinci altılısı ikinci koşuyla beraber saat 1.30'da, ikinci altılısı arkadaşlar 6. koşuyla beraber saat 3.30'da start alacak. Ben yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Siz de yine takip ettiğiniz safkanları ekleyerek en iyi oyunu arkadaşlar kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Arkadaşlar gündüz programında Ankara, akşam programında İzmir var. Ben yine İzmir'le ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda bahsettim. Yine takip etmek isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takibini yapabilirler. Arkadaşlar Ankara'da dediğim gibi önemli koşuların olduğu güzel bir program var. İkinci koşuyla beraber de Ankara'da altılı başlayacak arkadaşlar. Handikap 15'te dişilere ait 4 yukarı Arapları 1300 metre mesafe kumda izleyeceğiz. Ben bu ayak için özellikle 3 numaralı Alan Koz'dan etkili güzel bir yarış bekliyorum ki son yarışın ölçü almadığım safkan ondan önceki koştuğu ikinciliği çok çok başarılıydı. O gün için çok güzel etkileyici bir yarış yapmıştı ki güzel bir Yaşarcık yavrusu ki zaten özellikle kum performansında iyi olması beklenen bir safkan. Ben yarın için uygun kilosuyla yetenekli aprantisiyle beraber etkili koşacağını düşünüyorum. Benim ilk şanslı safkanım 3 numaralı Alan Kaz olacak arkadaşlar. Dediğim gibi bu safkandan güzel bir koşu bekliyorum. Bu safkanın rakip noktasında her ne kadar ağır kilolu olsa da kalitesiyle bu grubu hakimiyet sağlayabilecek olan 1 numaralı Bir Tanem olabilir Müslüm Çelik'le beraber. Daha sonrasında da 4 numaralı Hızlı Zeliş, yine güzel bir Gobak Bey yavrusu olan safkan Hışman'la beraber günün bu ayağı için arkadaşlar değerlendirilebilir olarak görüyorum. Özellikle dediğim gibi 3 numaralı Alan Koz'dan iyi etkili bir koşu bekliyorum. Rakip noktasında da 1 ve 4 numaralı safkanların şanslı olacağını düşündüğüm bir ayak olarak görüyorum arkadaşlar. Günün ilk ayağını yine takip ettiğiniz safkanlar varsa günün bu ayağı için arkadaşlar değerlendirilebilir. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise Kafkasya koşusu var. Kısa vade 6'da 4 yukarı İngilizleri izleyeceğiz. 2200 metre mesafe çimde start alacak olan 5 tane safkandan ben bu program için arkadaşlar günün bu ayağında 5 numaralı With Plus'ta arkadaşlar Gökhan Kocakaya idaresinde yalnız bırakacağım. Özellikle son yarışında çok sert grupta güzel bir altıncılık elde etmiştik. Yakın ara bir altıncılıktı. Ben ara sonrası dönüşünün iyi olduğunu düşünüyorum. Zaten bir ikincilik yaptı. O yarışında oldukça iyiydi. Son yarışındaki altıncılığı da öyle uzak değil. Yani yakın ara bir altıncılık. Sert bir grupta güzel bir altıncılık. Bugün için kolaylayan rakiplerini hem de uygun kilo avantajıyla olduğunu düşünürsek Gökhan Kocakaya idaresinde kazanmasını bekliyorum. Dediğim gibi günün ikinci ayağında arkadaşlar 5 numaralı safkan geçilmeyecektir diyorum. Burada diğer şans oyunlarını denemek isteyen arkadaşlarımız için ikili gibi burada 3-2 numaralı Uçan Fil'den yine etkili bir koşu gelecektir diyorum. Tek dezavantajı ağır kilosu olduğunu düşünüyorum. Yine bu safkanın da son yarışındaki dördüncülüğü çok başarılıydı.
Ben o yarışını çok beğenmiştim ki hatta o gün için notlarımı bir sonraki yarışında muhakkak değerlendireceğim diye not almıştım ama bugün için biraz kilo avantajından dolayı ben 5 numaralı Wind Blast'ı yalnız bırakma kararı aldım. Ama dediğim gibi diğer şans oyunları için arkadaşlar uçan fili de değerlendirebilirsiniz günün bu ayağı için. Günün dediğim gibi ilk altısının ikinci ayağında 5 numaralı Wind Plus bende geçilmez arkadaşlar. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 2'de 4 yukarı Arapları 2000 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 7 tane safkanın start alacağı bu koşu için. Ben yine özellikle her ne kadar uzun mesafe ilk defa çıkacak olsa da ben uzun sorun yaşamayacağını düşündüğüm, zaten orijinin de bu mesafeleri uzun mesafeyi koşabileceğine inandığım 4 numaralı Asteroid arkadaşlar Mehmet Salih Çelik'le beraber, Apprentice ile beraber yarın için bende ilk şanslı safkan olacak. Son yarışı oldukça ara sonrası gördüğü üçüncülük başarılıydı bence. Bugün için kolaylayan grupta uygun kilosuyla yetenekli Apprentice ile beraber değerlendirilmeli diyorum. Ben de ilk şanslı safkan 4 numaralı Asteroid olacak dediğim gibi. Bu safkan rakip noktasında birçok safkan değerlendirilebilir. O da özellikle grubun kaliteli safkanı Işkınat son yarışı oldukça başarılıydı. Dördüncülüğünü beğenmiştim. Yine kötü yarışları olsa da özellikle Hışman'la beraber çok etkili koşabildiğini düşündüm. 5 numaralı Atom Saçan Hışman üzerinde olduğunda çok farklı koşabilen bir safkan değerlendirilmeli. Hatta burada arkadaşlar 1 numaralı Arbedeş'te ağır kilosuna rağmen kalitesiyle özellikle bu mesafeyi koşma avantajıyla beraber değerlendirilebilir. Özellikle 4 diyorum. Yani 4 numaralı safkandan kesinlikle iyi bir koşu gelecektir diyorum. Rakip noktasında 7, 5 ve 1 numaralı safkanların şans verilebileceğini düşünüyorum arkadaşlar günün bu ayağında. Yine bütçeniz dahilinde tuttuğunuz safkanları da bu ayak için arkadaşlar ekleyebilirsiniz olarak görüyorum. Günün 4. ayağı arkadaşlar aynı zamanda 7'li plasenin başlangıç ayağını oluşturuyor bu ayak. Yani günün 5. koşusu Nurettin Aral koşusu olarak koşacak. Yine bir kısa vade 6'da 4'te yukarı Arapları izleyeceğiz. 1900 metre mesafe çimde start alacak. 5 tane safkanı start alacağı bu koşu için ben özellikle çok beğendiğim bir safkan olan 1 numaralı Bayer'imi Mehmet Akyavuz'la beraber muhakkak kuponumda bulunduracağım. Özellikle bu mesafeleri çok iyi koştuğunu düşündüm. Çim kum fark etmeksizin hemen hemen her pistte etkili koşabilen safkandan kesinlikle etkili bir koşu gelecektir. Özellikle Mehmet Akyavuz bu tarz koşuları iyi yönlendirebiliyor. Yani bu tarz önde yürüteceği yarışı güzel tempolar kurabiliyor. Bayemir de zaten önde gitse de etkili olabilen safkan. Bekleme yarışı yapsa ilk iki gidip yine etkili olabilen bir safkan. Her türlü koşu karakterine sahip bir safkan. Ben bu safkandan kesinlikle etkili güzel bir koşu gelecektir diyorum. Rakibi noktasında her ne kadar ilerlemiş yaşın olsa da kalitesiyle beraber gümbür gümbür Halis'le beraber değerlendirilme arkadaşlar muhakkak iyi koşacaktır diyorum. Grubun tek kısrağı olan 4 numaralı Gökyüzü de yine Saadettin Poyraz idaresinde çok formda olduğu düşünülürse yine bu grupta muhakkak değerlendirilmeli diyorum. Özellikle 1 numaralı Bayemir'den etkili güzel bir koşu gelecektir. Rakibi noktasında 5 ve 4 numaralı safkanların şanslı olacağı bir ayak olarak görüyorum arkadaşlar günün bu ayağını. Günün 6. koşusu satış koşusu olarak koşacak. Yani satış 3'te 4 yaşlı Arapları 1600 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 13 tane safkan start alacak. Aynı zamanda ikinci altılığın da arkadaşlar başlangıç ayağını oluşturacak bu ayak. Günün yine sürpriz olması, yani sürpriz sonuçta sonuçlanması muhtemel ayaklardan biri gibi gözüküyor. Özellikle bir iki safkan tabii çok ön plana çıkıyor. Özellikle ben 5 numaralı ACB'yi Gökhan Kocakaya idaresinde çok şanslı görüyorum ki büyük ihtimalle de AGF çıkacaktır diye düşünüyorum bu safkan. Özellikle grupta performans açısından en yetkin safkanlardan biri. Yani en azından son yarışlarında oldukça iyi işler yapabilen bir safkan ama bu grupta özellikle potansiyel olduğunu düşündüğüm birkaç tane safkan var. Onları da muhakkak yine kuponumda bulunduracağım. Özellikle 5 numaralı ACB'ni Gökhan Kocakaya idaresine arkadaşlar muhakkak değerlendirelim. Daha sonrasında 1 numaralı Rudra, Enver Şimşek'le beraber start alacak olan bu safkan özellikle son ikincini beğendim. Aslında potansiyeli olan bir safkandı ama beklentinin çok altında yarışlar yapmıştı. Uygun grupta değerlendirilmeli diyorum. Yine Karaçetin 4 numaralı safkan çok önemli güzel bir kanatlı olmasına rağmen bir türlü beklenen yarışları yapamadı. Özellikle el değiştirdikten sonra isteneni veremedi. Tekrardan satış koşusuna geldi. Ben yine bu safkandan da iyi bir yarış gelecektir diyorum. Akın Sözen'le beraber yine bu safkanı da değerlendirebiliriz. Son yarışın ölçü almadığım 9 numaralı İhsan Efe yine Mehmet Akyavuz'la beraber muhakkak değerlendirilmeli arkadaşlar. Özellikle 5 numaralı safkandan iyi bir koşu gelecektir. Rakip noktasında 1, 4 ve 9 numaralı safkanları arkadaşlar burada ben şanslı görüyorum. Yine yeri olanlar sürpriz arama noktasında 3 numaralı Süleyman'ı, hatta 7 numaralı Ova Bey'ini bile arkadaşlar sürpriz noktasında değerlendirebiliriz. Gün ilk ayağı zor gibi gözüküyor. En azından sürprize müsait gibi gözüküyor. Çok at yazmak doğru olacaktır ama özellikle dediğim gibi 5 numaralı safkandan iyi bir koşu bekliyorum. Rakibi noktasında da 1, 4 ve 9 numaralı safkanlar bende bir tık önde arkadaşlar günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı 2'de dişilere ait 3 yaşlı İngilizleri 1900 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 12 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben yine özellikle 12 numaralı Nomana'dan etkili güzel bir koşu bekliyorum. Bölgede sevdiğim apranti arkadaşlarımızdan olan Uğur Temur'la beraber start alacak olan bu safkan natif kan yavrusu, güzel bir dişi. Özellikle ilk yarış hayatına başlamıştı. Çok güzel gösterişli bir yarış yapmıştı. Sonra güzel bir şartlı bir koşuda üçüncülüğü var. Sonra pandemi arasından sonra da bir yarış gördü. Özellikle son dördüncülüğünü ben çok, çok, çok beğendim o gün için. Her ne kadar safkan sonlarda tam böyle istenilen sprint atamıyor olsa da güzel bir yarış çıkardı. Ben o yarışından etkilendim. Safkan'dan iyi etkili bir yarış gelecektir diyorum. Ben özellikle 12 numaralı Safkan ben de bir tık önde duruyor arkadaşlar. Dediğim gibi Uğur Temur'la beraber ilk şanslı göreceğim Safkan olacak. Rakibi noktasında 11 numaralı Megion Goşa yine Samet Erkuş'la beraber grubun bence en azından daha sert gruplarda yarış görmüş safkan olarak gözüküyor. Muhakkak değerlendirilmeli. Daha sonrasında Gülerce Kürsü'ne ait olan 4 numaralı Beloji Angel yine muhakkak değerlendirme arkadaşlar. İyi yerlerde bakılan safkan Hüsnü Şişman Çizik'le beraber güzel bir sonuca imza atabilir. Dediğim gibi özellikle 12 numaralı safkandan iyi bir koşu bekliyorum. Rakibi noktasında 11 ve 4 diyorum arkadaşlar. Sürpriz arama noktasında yine burada 2 numaralı Joan Menata ve 1 numaralı Depika gibi safkanlarda geniş kuponlarda şans verilebilir ama özellikle dediğim gibi 12 numaralı safkandan kesinlikle iyi bir koşu gelecektir diyorum günün ikinci ayağı için. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. Yine 3 yaşlı Araplar 1200 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 13 tane safkanın start alacağı bu koşu için yine özellikle 12 numaralı Diapirim'den, bu Kayseri temsilciden etkili güzel bir yarış gelecektir. İlk iki yarışını çimde koşan safkan güzel yarışlar yaptı. Güzel bir üçüncülük, yakın ara bir üçüncülüktü. Yine son yarışında da beşinciliği yine yakın araydı arkadaşlar. Güzel bir Kayseri temsilcisi. Kuma çıkacak ki ben kum performansında oldukça etkileyici olacağını düşünüyorum. Bu safkandan kesinlikle iyi bir koşu gelecektir diyorum. Yine kum performansının daha etkili olmasını beklediğim 5 numaralı Feridun abi. Muhakkak arkadaşlar değerlendirilmeli bu safkanda. Güzel bir Odinan yavrusu Mehmet Salih Çelik'le beraber kum performansıyla fark yaratacaktır diyorum. Bu safkandan da iyi bir koşu gelmesini bekliyorum. Son olarak da arkadaşlar 1 numaralı Baba Necdet. Yine Ekürüs ile beraber son yarışını çok beğendiğim safkandan yine etkili bir yarış gelecektir diyorum. 12 numaralı safkan bir tık önde arkadaşlar. Daha sonrasında 5 ve 1 numaralı safkanları da günün bu ayağı için şanslı görüyorum. Burada sürpriz noktasında 6 numaralı Kayıkçı Berke'yi Emrah Sincan'la beraber değerlendirebiliriz. Ama dediğim gibi özellikle 12, 1 ve arkadaşlar 5 numaralı safkanları günün bu ayağı için arkadaşlar şanslı gördüğüm safkanlar olacak. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise Grup 2'de 4 yukarı İngilizleri 1600 metre mesafe çimde izleyeceğiz. Adnan Menderes koşusu kupalı bir koşu olacak arkadaşlar. 7 tane safkanın start alacağı bu koşu günün en zevkli geçmeye aday koşularından biri gibi gözüküyor. Ben burada özellikle hemen hemen birçok kez bahsettiğim 7 numaralı Yamanlar Bey'inden biraz bahsedeceğim arkadaşlar. Bilindiği gibi Gazi'de de çok favori girmişti. O gün içinde başarılı olamamıştı. Ben o dönemde söylemiştim ki bu safkanla ilgili bu safkanın ben çok uzayan mesafelerde etkili koşamadığını düşünüyorum. Ben ideal mesafesinin bu safkanın 1600 olduğunu düşünüyorum. Yani bugünkü start aldığı mesafe olacağını düşünüyorum. Yani bu safkan eğer ki bu mesafede ısrar ederse, ya bu mesafede koşturulursa ilgileri tarafından zamanla bu mesafenin en iyi safkanlarından biri olabileceğini düşünüyorum. Daha sert gruplarda daha iyi rakiplerine bile hakimiyet sağlayabilecek kalitede bir safkan olduğunu düşünüyorum. Ama safkan uzun süredir hep uzun mesafelerde koşuluyor. O yüzden de beklentiyi veremediğini düşünüyorum. Dediğim gibi Yamanlar Bey'in ben ideal mesafesinde koştuğu bu grup için bir tık önde olduğunu düşünüyorum. Hatta küçük kuponlarda risk edilebileceğini düşünüyorum. Ben yarın için 7 numaralı Yamanlar Bey'inden çok etkili, çok güzel bir koşu bekliyorum arkadaşlar. Yarın için Ahmet Çelik'le beraber benim ilk şanslı safkanım olacak. Bu safkan rakip noktasında son yarışını çok beğendim. 2 numaralı Distani Shining Halis'le beraber muhakkak değerlendirilmeli. En büyük rakip olacaktır. Dediğim gibi 7 numaralı Yamanlar Bey favorimdir arkadaşlar. Küçük kuponlarda risk edilebilir. Rakibi noktasında 2 numaralı Distani Shining değerlendirilmeli. Burada eğer ki daha da fazla at yazmak istiyorsanız veya sürpriz arama noktasında da 6 numaralı Runner Bull rakip noktasında değerlendirilebilir arkadaşlar günün boyağı için. Özellikle dediğim gibi 7 numaralı safkandan çok etkili, güzel bir kaliteli bir koşu bekliyorum günün boyağında.
Günün 5. ayağına geldiğimizde ise handikap 16'da 3 yaşlı İngilizleri 1500 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 8 tane safkanı start alacağı bu grup için özellikle ağır kilolu olsa da ben 1 numaralı White Spear'dan Halis'le beraber güzel kaliteli bir koşu bekliyorum. Özellikle kum performansının çok etkileyici olduğunu düşündüğüm safkandan son birinciliği zaten oldukça başarılıydı. Daha önceki yarışlarında da zaten önemli koşular yapmış safkandan yine etkili güzel bir yarış gelecektir diyorum. Benim ilk şanslı safkanım olacak. Bu safkanın rakip noktasında çok uygun kiloyla start alan 5 numaralı Hakim Şah Daniel Kaya ile beraber değerlendirilmeli ki Daniel Kaya böyle yarışlarda çok güzel yarışlar götürebiliyor. Güzel bir tempo kurabiliyor. O yüzden muhakkak değerlendirilmeli. Bu iki safkan bir tık önde duruyor. Yani 1 ile 5 numaralı safkanlardan etkili güzel bir koşu bekliyorum. Yeri olanlar ama burada yine 2 numaralı April 10 ve bir türlü istediğim yarışı alamadığım, birçok kez de size önerdiğim ama istenen yarışları bir türlü yapamayan 3 numaralı Bırakın Gitsin değerlendirilebilir arkadaşlar. Ama özellikle 1 ile 5'ten etkili güzel bir koşu gelecektir diyorum günün 5. ayağında. Arkadaşlar günün son ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 3 yaş Arapları 1200 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 13 tane safkan start alıyor. Burada ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Bu safkanı zaten yarın için kuponumda yalnız bırakacağım. Size yine ilk yarışında da çok bahsettiğim 5 numaralı Kösef arkadaşlar Mehmet Akyavuz idaresinde yarın için benim bu grupta geçilmeyeceğini düşünüyorum. Zaten Karacabey işletmelerine yetiştirmesi olan bir safkan arkadaşlar. Önemli bir safkandı zaten. Güzel de bir rakam alınmıştı o gün o zaman için. Ve safkan ilk yarışında güzel bir yarış yaptı. Çok da kendini sıkıştırmadan güzel bir tempo kurup o gün için yarışını 3. bitirdi. Belki o gün için jokey üzerindekine Mehmet Akyavuz vardı. Biraz daha sıkıştırsaydı belki o günkü yarışını ikinci bile bitirebilirdi ki o günkü yarış aynı zamanda maiden bir yarıştı. Yani daha önce yarış görmüş rakipleriyle beraber start aldı. Bugün için Safkan yarış görme avantajıyla beraber daha da şanslı olacağını düşünüyorum. Yarın için ben 5 numaralı Kösef'in yani uygun grupta arkadaşlar sevdiği mesafe olduğunu düşündüğüm ve kumda da uygun olduğu kumda bir sonap yavrusu olarak yarın için ben bu grupta geçilmeyeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi rahatlıkla kuponlara tek yazılabilir. Günün arkadaşlar son ayağında 5 numaralı Kösef ben de geçilmez arkadaşlar Ankara programı için. Arkadaşlar Ankara ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz safkanları ekleyebilirsiniz. Yine dediğim gibi tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurgu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden arkadaşlar herkese yarın için bol şans diliyorum.